Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Bugünkü video konumuz menteşeli sineklik arkadaşlar. Menteşeli sinekliği hangi e, koşullarda kullanıyoruz? Arkadaşlar penceremizin dışında engel yoksa, yani engelden kasıt nedir? Korkuluk, panjur gibi engel yoksa menteşeli sineklik kullanabilirsiniz. Şimdi bazı arkadaşlar diyor ki ya pileli sineklik istiyorum ben diyor. Sebep? Sebebini bilmiyor, işte daha şey kullanışlı diyor. Arkadaşlar sinekliklerinize sadece sineklik olarak değil arkadaşlar, yaptırdığınız işlere uzun vadeli bakın. Yani şimdi pileli sinekliği yaptıracaksınız. iki sene sonra, üç sene sonra tamir gerektirecek. Yani ya tülü yıpranacak, ya ipi kopacak, ya da ayarları bozulacak. Yani tamir ettireceksiniz. Şimdi bugün pileli pencere e, sinekliğinin tamiri, yani tül değişimi olsun, ip değişimi olsun, hiç fark etmiyor arkadaşlar. Şu anda yüz elli iki yüz liradan aşağı hiçbir firma yapmıyor. Semte göre değişir. Ben Anadolu yakası için konuşuyorum. İstanbul Anadolu yakası için. Ha, Anadolu yakasında da fiyatlar değişmiyor mu? Bazı firmalar e, yerlere göre fiyat belirliyor. Örnek veriyorum, Suadiye farklı, Erenköy'e, Caddebostan'a farklı fiyat. İşte Bakkalköy'dü, e, Kayışdağ'dı. Oralara farklı fiyatlar veriyor. O konulara hiç girmeyeyim arkadaşlar. Dediğim gibi e, fiyat konusunda e, fiyatlara takılmayın, verdiğim fiyatlara. Yani biz kendi firmamızın fiyatlarını veriyoruz, öyle söyleyeyim. Peki menteşeli sineklik, diyelim ki tülü yırtıldı. Örnek veriyorum altı sene kullandınız, beş sene, altı sene, yedi sene, on sene kullanan var arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Hani ben size minimum olarak söyleyeyim. beş yıl kullandınız. beş yıl sonra diyelim ki tülü değişecek, yırtıldı. Bu şekilde kendini söküp zaten tak çıkar. E, videonun ilerleyen bölümlerinde göstereceğim. E, pencere takılmış haliyle göstereceğim. Arkadaşlar bunu istediğiniz zaman söküp yıkayabilirsiniz. Pileli sineklikte öyle bir şey yok. Kullanım olarak dediğim gibi yani kullanımı gayet e, şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Sineklikler içinde en uygun olan model ve en uzun, uzun ömürlü olan model ve en kullanışlı olan model. Öyle söyleyeyim size, siz anlayın. İstediğiniz zaman söküp yıkayabilirsiniz. Temizliğini yaparken e, özellikle buradan bayanlara söyleyeyim. Genelde zaten bayanlar, erkekler pek temizlik işine girmezler. Kimyasal kullanmıyoruz. Kimyasaldan kasıt nedir? Yağ sökücü. Ee, işte nedir? Domestos gibi e, o tarzda ürünler kullanmıyoruz. Yani normal deterjanla tüle de fazla bastırmadan. Neden? Bakın şuraya da daha önceki videolarımızda zaten var. Fitil kısmı var arkadaşlar. Siz buraya fazlaca yüklenip şöyle baskı yaparak temizlemeye kalkarsanız buradan fitil çıkar. Ya da tül gevşeme yapar. Fazla bastırmayın arkadaşlar. Şöyle hafiften süngerle gezdirdiğiniz zaman zaten e, şeyini bırakır, tozunu bırakır. Peki sineklik sadece bu menteşeli sineklik için değil arkadaşlar. Bütün sinekliklerde bu geçerli. Geçerli olan kısmı yanlış anlamayın arkadaşlar. Yani bazı şey sözlerimi yanlış anlaşılıyor herhalde.
Şimdi bu menteşeli sineklik için söylüyorum. Tozu belli bir miktarını e, tüle yapışır arkadaşlar. Yani içeri pencereden eve girmesini engeller. Ondan dolayı tozlanıyor. Temizliğini bu şekilde yapabilirsiniz. E, peki bunun e, tülünü de diyelim ki altı sene kullandınız diyelim, en kötü ihtimal söylüyorum. Diyelim ki tülünü yırtıldı ya da değiştirmeniz gerekiyor. Bu şekilde söküp götürün arkadaşlar herhangi bir sineklikçiye ya da götürmeyin, kendiniz de değiştirebilirsiniz. Nalburlarda zaten sineklik tülü satılıyor. İlla sineklik malzemecisi aramanıza gerek yok. Nalburdan pencerenizin ölçüsüne göre enine boyuna beşer santim ekleyerek o şekilde tülünü alıp kendinize değiştirebilirsiniz. Şimdi diyelim ki dışarıda değiştireceksiniz. Dediniz ki ben anlamıyorum. Dışarıda değiştirmek istediniz. Arkadaşlar şunu getiren, biz kendi firmam için söylüyorum. Gene bakın bölge bölge değişiyor. Ona bir şey diyemem fiyatlara. Yani işte usta sen bu fiyat dedin ama burada ben diye sallıyorum elli dedim. Sen diyeceksin ki abi ben işte Etiler'de yüz elli lira dediler. Sen elli lira diyorsun. Arkadaşlar bölge bölge değişiyor. Etiler'le Ataşehir bir değil. Ataşehir'le de Kayışdağ bir değil. Öyle söyleyeyim. Şey, tülü bize getirdi diyelim mesela bu şekilde pencere yetmiş en, yükseklik yüz otuza kadar olan ölçülerden bahsediyorum. elli lira altmış lira fiyatı var arkadaşlar. Kendiniz alırsanız biraz daha farklı olur. Yani biraz daha indirimli olur fiyatı. Nalburlar kaç liraya satıyor bilmiyorum. Tülünü değiştirdikten sonra aynı şekilde beş altı sene rahatlıkla kullanabilirsiniz. Çok çok ileride Allah uzun ömür versin. Diyelim ki on beş sene sonra tekrar bu sinekliği kullanabilir misiniz? Arkadaşlar kullanırsınız. Plastik aksesuarları var. Menteşe. Bakın köşeler, tutamak, çıt çıt, çıt çıt kilit de deniliyor, öyle söyleyeyim. Bunlar plastiktir. Tabii ki bunlar aşınabilir. Bakın şu profile e, şöyle göz şey yapayım, metalle vurayım ki anlayın. Alüminyume ömür boyu hiçbir şey olmaz arkadaşlar. Plastik aksesuarlarını değiştirirsiniz. Tülünü yenilersiniz. Allah uzun ömür versin, bir on on beş sene daha kullanabilirsiniz. <clears throat> Şimdi piyasada o kadar çok sineklikçi var ki. Şimdi e, müşteri kedi sinekliği yaptırmak istiyor. Diyor ki benim evimde kedi var diyor. Pileli sinekliği gösteriyor adam. Diyor ki pileli sineklik olur diyor. Arkadaş pileli sineklik olmaz. Pileli sinekliğin zaten bizim daha önceki videolarda da var. Altı açılıyor. Kedi oradan çıkıp gider. Aşağı düşer, ölür ya da sakatlanır. Ya bu vebale nasıl giriyorsun? Sen onun kedi için uygun olmadığını bile bile sırf iş yap, yapabilmek için olur diyorsun. Ya arkadaş olmaz.
Olmaz. Çünkü müşteri de sana güveniyor. Pileli sinekliği yaptırıyor. Diyor ki ben sinekliği yaptırdım. Kedime bir şey olmayacak zannediyor. O şekilde bakıyor. Bunun vebali sendedir. Bak bunu tavsiye eden ustalara söylüyorum. Firmalara söylüyorum. Kedi için kedi sinekliği tektir arkadaşlar. Ya içi açılır ya dışı açılır olur. Panjur. Yani pencerenin dışında panjur ya da korkuluk varsa içi açılır kedi sinekliği olur. Engel yoksa dışı açılır kedi sinekliği olur. Ha, bu, şu soru da çok soruluyor. Ya dışı açılır kedi sinekliğinde kedim açabilir mi? Arkadaşlar piyasada bir sürü kedi sinekliği modeli yapan var. Biz kendi yaptığımız modele iki yıl garanti veriyoruz. Ben beş yılda veririm. Sıkıntı yok. Niye? Ürünüme güveniyorum. Yani yaptığımız ürüne güveniyoruz. Öyle söyleyeyim. Oradan anlayın. Yani bu tarzda usta, ustalara da itibar etmeyin arkadaşlar. İyice araştırın. Pileli sineklik hiçbir şekilde kedi için ya da diğer hayvanlar için uygun değil. Ee, yani dikkatli izlediyseniz diğer videolarımızda zaten pileli sineklikle profilin tülün arasında zaten yarım santim boşluk şey var. Boşluk var, aralık var. Oradan sinek geliyor diye bize kaç tane müşteri resim attı. Hem de sinek geçerken resmini çekmiş, nasıl yakaladıysa resmini çekmiş bize atmış. Biz de o yüzden pileli sineklikte dahi e, kalite farkı var arkadaşlar. Yani ustayla yapanla alakalı, firmayla alakalı var. Şimdi bize bilgisayar kesim ölçülerini veriyor. Biz yarım santim uzun kesiyoruz. Sebebi az önce bahsettiğim gibi yarım santim boşluk var. O boşluk olmasın diye. Yani kesilen tül profile değiyor. Yani hiçbir şekilde arada boşluk kalmıyor. Ya ona bile dikkat ediyoruz. Yani sonuçta biz bu işi yapar, yapıyorsak emek veriyoruz. Emeğimizin karşılığında bize müşterimiz veriyorsa biz bu kazandığımız ücreti gönül rahatlığıyla ailemize de yedirebiliriz. Ama yaptığım iş benim içime sinmiyorsa yani ben o parayı alıp rahat rahat yiyemem. Ha, yiyenler var mı? Var. Yani yapacak bir şey yok ona da. Ee, dediğim gibi e, menteşeli sineklik, kendi sinekliğimi nasıl yapalım, yaparımla ilgili zaten kanalımızda video var. Arkadaşlar o videoyu da dediğim gibi bir önceki videoda da bahsettim. Sadece ücretli katıl, yani kanala ücretli abone olanlar için geçerli. Abone olursunuz, yani ücretli abone olursanız imalat videolarını da izleyebilirsiniz. Onun dışında normal aboneler imalat nasıl yapılır tarzında videoları izleyemeyecek arkadaşlar. Bilginiz olsun. E, oynatma listeleri var zaten kanalımızda. Oradan e, üye olduktan sonra o liste üzerinden istediğiniz videoyu izleyebilirsiniz. Peki e, kanala ücretli üye oldunuz. Sadece özel videolarımı izleyebiliyorsunuz. Hayır arkadaşlar, bizlerle iletişim kurabiliyorsunuz. Yani sosyal medya üzerinden olur. Örnek veriyorum. İşte pileli sinekliğin ipini değiştireceksin. Soru soracaksın. WhatsApp'tan gerekiyorsa görüntülü de görüşebiliriz. Yani bunun için, yani şundan dolayı bunu yaptık. Normalde ben yapmayacaktım arkadaşlar. Herkese yardımcı olsun diye videolarımız. Ama baktım izlenmiyor. Dedim ki madem izlenmiyor, en azından böyle bir şey yapalım. Ücretli yaptık arkadaşlar. İmalat, sadece imalat videolarını ücretli yaptık. Bilginiz olsun.
Kanala ücretli üye olarak e, o videolarda ulaşabilirsiniz. Şimdi dilerseniz e, montajı yapılmış bir şekilde pencerede sizlere bunu da göstererek videomu bitireyim. Evet arkadaşlar, e, montajı yapılmış halde bakın e, penceremiz şu anda kapalı. Penceremi açıyorum. Bakın sinekliğim bu şekilde. Şöyle çıt çıtı var. Dışarıya doğru ittiriyorum. İstediğim zaman çıkartıp yıkayabiliyorum. Temizliğini yaptıktan sonra yine tekrardan yerine takabiliyorum. Ee, bu arada bu penceremiz numune bir pencere arkadaşlar. Yani boy olarak, uzunluk olarak biraz daha kısa. Uzun, yani yüz otuz, yükseklik yüz otuz olan pencerelerde çıt çıt, şu çıt çıtlardan, yani tutamaktan şu aşağıya bir tane, bir tane de aynı şekilde üste koyuyoruz. Yani iki tane oluyor. Peki. Ee, şimdi içeriden bu şekilde görünüyor. İçeriden pencerenizin kapanmasına hiçbir şekilde engel olmuyor arkadaşlar. Şimdi kapattık. Şimdi dış görünümüne bakalım. Dışarıdan nasıl görünüyor? Arkadaşlar dışarıdan da bu şekilde görünüyor. Şöyle biraz uzak alıyorum. Dışarıdan bu şekilde görünüyor. Şöyle kilit kısmı, çıt çıt dediğimiz. Menteşeler. Şimdi bazı e, arkadaşlar soruyorlar. Ya işte e, pencereyi delmeden, vidalamadan sinekliği takabilir miyiz? Ya arkadaşlar inanın nelerle karşılaşıyoruz. Yani şeffaf sineklik tülü mü soran dersiniz. Yani az çok tahmin edebiliyorsunuzdur. Yani şimdi ben buna vida atmadan bu sinekliği nasıl tutturacağım buraya? Dediğim gibi arkadaşlar, yani sinekliğimiz bu şekilde. Dediğim gibi en uygun, kullanım olarak en uygun. Şu şekilde pencerenizde çift açılım varsa şöyle üstten açarsınız. Şu şekilde havalandırmış olursunuz. Hem sinek girmez içeri hem de e, odanız rahatlıkla havalandırabilirsiniz. Bu videomuz da böyleydi arkadaşlar. Bu tarzda videolar atmaya devam edeceğiz. Ee, videonun başına söylediğim gibi bu sinekliğin imalat videoları e, katıl, üyelik, yani ücretli üye olanlar için kanalımıza oynatma listesi var. Oradan ulaşabilirsiniz. Bilginiz olsun. Bu videomuz da böyleydi. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.